Evet, son dönemde bana çok sorduğunuz piller. Ben direkt şuradan başlayacağım çünkü hepimizin kalbini çalan tasarımdaki detay burası. Ben böyle motor getirmelerini bekliyordum. Beklemeyeceğim çünkü yurt dışında vardı zaten bu tarz modeli. Egzoz çıkışları yine kamyon gibi. Yani hoşuma gitti benim burada yani. Ama şurada gözüme hitap etmeyen bir şey var. Onu çözemiyorum şu an sadece. Siz bulursanız yazın onu. Teknik özellikleri zaten her yerden bulabilirsiniz. Onlardan bahsetmiyorum ben, biliyorsunuz kanalda. Yani şunu düşünüyorum ben. Bu makinenin ağırlığını biliyorum. 120 cc enjeksiyonlu bir motor. Yani ne kadar kaldırır? Tamam, şehir içinde kullanırsın. Şeklini yaparsın. Kafenin önüne gidersin, koyarsın. Eğer istediğin oysa. Onda sıkıntı yok ama yani uzun süre motor kullanan adamları biliyorsunuz ya. O, bilmiyorum ben. Keşke biraz daha güçlü gelse. Daha önce de aynısını Daytona için söylemiştik. 400'lüğü geldi. 400'lüğü çok güzel. Mesela ben çift silindir V yerine çift silindir sıralı olsun, 400'lük olsun taraftarıyım. Siz de onu tercih edebilirsiniz. Bunda da aynı hesap kontağınız. Şöyle önden bakalım nasıl duruyor. Far. Güzel yapmışlar. Bundaki ledle Daytona'daki led aynı değil. Farın tasarımı. Tercih edebilirsiniz. Yakışıklı motor. Regal'in olayını biliyorsunuz. Az paraya çok hava. Öyle bir amacınız varsa olur. Ha, şanzıman falan muhabbeti vardı. Ben kendi motorlarımda sorun yaşamadım. Kullanımına göre o da senin tamamen. Nasıl kullandığına göre. Sonuçta bu makinenin ne olduğunu bilerek kullanmanız lazım. 220 kilo ağırlığındaki bir motoru sen naked makine gibi kullanırsan olmaz. Güzel yani. Tasarım için tercih edilebilir. Yine aynı şekilde onu söyleyeceğim ama bunu alana kadar Daytona'nın 400'lüğünü almanızı tavsiye ederim. Şuradan da çekeyim size makineyi. Çok şık, evet. Her zamanki gibi çok şık yani. Regal. Ama neden biraz daha güçlü değiliz? Tabii vergi dilimi, o muhabbetler ayrı muhabbetler. Lastik olarak neyle geliyor? CST. Yine Ceset marka lastiklerde geliyor. Güzel.